Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Balık burcuna niyetle on beş Haziran otuz Haziran aşk ve ilişkiler alanındaki potansiyel enerjilere bakacağız. Bakalım Balık burçlarının otuz, on beş otuz Haziran döneminde aşk ve ilişkiler konularında, evlilik konularında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek, abone olarak videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan tüm güzel insanlara sevgi ve selamlarımla teşekkürlerimi iletiyorum. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını dilerim. Ve kartlarımı balık burçları için seçmeye başlıyorum. on beş otuz Haziran aşk, ilişkiler, evlilik konularındaki genel enerjiler, gündemler, uyarılar, mesajlar, dikkat edilmesi gereken konular nelermiş bir bakalım. Geçenlerde yapmış olduğum para açılımının sonunda e, kısa bir enerji çalışması yapmıştım. Aynı onun gibi bu açılımın sonunda da burada açığa çıkan negatif ve düşük frekanslı enerjiler için kısa bir enerji çalışması yapacağım. üç dört dakika kadar. Ee, bu enerji çalışmasına katılmak isteyenler açılımdan sonra videoyu izlemeye devam edebilirler. Katılmak istemeyenler açılım bittikten sonra videodan çıkabilirler. Bakalım Osho'nun farkındalık kartları ne söyleyecek balıklar için. Ve son olarak melek mesajlarımızı alalım. Hangi sezgilerle, hangi enerjilerle bakalım nasıl bir tavsiyede bulunacak veya bize yepyeni bir gündem mi açacak melek kartlarımız. Evet, en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Balık burçlarının on beş otuz Haziran döneminde genel enerjiler, evlilikle ilgili, aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili genel enerjiler, gündemler nasıl olacak? Şöyle bir konsantre olalım kartlarımıza.
Şuradan başlamak istiyorum. Balık burçlarının içinde olgun yaşta, yani kırk beş yaşın üzerinde olabilir. Genelde buraya denk gelen enerji genç enerjiler değil, olgun yaşta e, enerjiler, e, belki de videomu izlemeye gelenlerin e, yaş grubu bu şekilde olabilir. E, çünkü olgun bir enerji var bu açılımda. E, Balık burçlarından bir kısmı şuradaki enerjide olanlardan bahsediyorum. Birkaç farklı enerji var çünkü. Olgun yaşta olup bugüne kadar aradığı aşkı bulamamış ya da ilişkilerinde aşkı yakalayamamış, sevgiyi yakalayamamış birlikteliklerinde uzun bir evlilik süreci yaşanmış olabilir, uzun bir birliktelik süreci yaşanmış olabilir. Hatta bir değil, belki birkaç evlilik, birkaç ilişki, uzun süreli, uzun vadeli. Buradakiler çünkü uzun vadeli bir ilişkinin içinde bir yorgunluk enerjisi de görüyorum. Artık bunlardan vazgeçip, özgürleşip gerçekten net bir karar vermişler. Aşkı, uyumu, enerjiyi, coşkuyu yaşamak üzere bir ilişki içinde olmayı seçmişler ve bunların içinde evli olanlar belki de evliliklerini bitirme kararı almış dahi olabilirler. E, otorite durumunda olan kişilerden sanki böyle o evliliğin dışında, yani kişinin dışında, partnerinin dışında onay alması gereken bir yerler var gibi bu evliliği sonlandırmak veya bitirmek için. Bir alışkanlık gibi devam eden bu evlilik belki çocuklar sebebiyle, belki aile büyükleri sebebiyle, belki başka dış faktörler sebebiyle devam ettiriliyordu. Artık balıklar o güce gelmişler. İçinde mutlu olmadıkları ilişkiyi sonlandırma kararı alan bazı balıklar var. Hatta bir kişinin enerjisi mi diyorum, bazen beş kişinin mi, ama burada beş altı kişiden daha fazla kişinin enerjisi böyle olabilir. Çünkü onlar artık aşkı seçiyorlar, sevgiyi seçiyorlar. Yani daha doğrusu huzuru ve uyumu seçiyorlar. Yani yanında bulunduğu insanın gözüne baktığında o sevgi akışını görmek istiyor veya gördüğü kişiyi hayatında görmekten mutluluk duymak istiyor. Ee, suratı asık vaziyette veya sürekli gergin, e, endişeli, kaygılı, sürekli şikayet e, enerjilerinin olduğu, eleştirinin olduğu bir ortamda artık durmak istemeyen balık burçları var. Ve aşk olarak, yani form olarak o kadar yükselmişler ki E, ben bunu seçiyorum diyorlar artık. Belki devam eden ilişkilerinden kopup e, aşkı ve sevgiyi seçecek olan e, böyle bir zorlu karar olabilir. Yani bu ilişkiden kopmak onlar için zorlu bir karar olabilir. Bunun için de senelerdir yapamıyor olabilirler. Çocuklar sebebiyle, iş sebebiyle, finansal sebeplerle belki ertelenen bir karardı. Ama o ertelenen kararın artık vaktinin geldiğini fark etmiş olan e, balık burçları var. Balık burçlarının içinde e, bir araya gelmek ve evlenmek için istekli olan, yani partneri olan e, ama bir takım e, imkanları, yani belki bu bir iş imkanıdır, belki finansal zorluklardır. Bir türlü bir araya gelemeyen, e, ilişkisini bir türlü tamamlanmaya, evliliğe, nişanlanmaya e, taşıyamayan balıkların hayatına dışarıdan çok ciddi destekler gelecek. E, yani bunu, bu kişiler evlenmeyi çok istedikleri halde bu ortamı yaratamadıkları bir süreç yaşamışlar. Çok istedikleri halde işte dediğim gibi diğer faktörler, dış etkenlerden dolayı, belki ekonomik sıkıntılardan dolayı bir türlü bir tamamlanma yaşayamamış, bir nişan ya da evlilik yapamamış olan balık burçları için partnerleri olup da bunu yapamamış veya ertelemek zorunda kalmış olan balık burçları için dışarıdan çok güçlü kişi veya kurumlardan bir şekilde mucizevi ve sürpriz bir şekilde destekler geleceğini görüyoruz. Ve onların o evlilikleri ve nişanları veya bir araya gelmeleri birdenbire çok kolaylaşacak. Yani hiçbir şey imkansız gibi düşünmeyin sevgili balıklar. Bunu ben yapamam, ben bunu buna gücüm yetmez ya da bu süreçteki yükleri ben taşıyamam gibi düşünmeyin. Evren sizin niyetlerinize göre ihtiyacınız olan desteği ve yardımı size mutlaka gönderecektir. Bunun da bu kartla beraber müjdesini vermiş oldu. Yine ilişkisinde farklı bir enerji, kıskançlık krizlerine giren, endişe, kaygı ve şüphe yaşayan balıklar var partnerleriyle ilgili. Gece uykuları kaçıyor, o derece sıkıntı içindeler. Bu ilişkilerin içinde de güven duygusu eksik. Bu güven duygusunun eksik olmasının birçok sebebi olabilir. Belki önceki yaşanmışlıklar farklı ilişkilerde veya bu ilişkide devam eden ilişkinin içinde bu duyguya kapılmasına sebep olan bir takım veriler bazı balıkların gece uykularını kaçırıyor ve Kontrol altına almak istiyorlar ilişkinin gidişatını ama bir türlü alamıyorlar. Bir türlü eline alamadığı, o gücü de kendinde göremediği ya da o ilişkide baskın olamadıkları için ne yapacağını bilemez halde çaresiz vaziyette ben Allah'ım ben bu işi nasıl çözeceğim ya da ben bu ilişkiyi nasıl bir düzene sokacağım, nasıl istediğim hale getireceğim diye gece uykuları kaçan balıklar var. Bu balıklar güven duygusuyla ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Partnerlerine karşı güven duygularının tam olduğunu düşünmüyorum. Bundan dolayı endişe ve kaygı yaşıyorlar zaten. Bu çok uzun vadeli bir ilişki olmasa bile çok kısa vadeli bir ilişki de değil. Belki bir iki yıldır beraber olduğunuz bir kişiyle ilgili böyle endişelere ve kaygılara kapılıyor olabilirsiniz balık burçları. Haziran ayında da bu süreç sanki devam edecekmiş gibi gözüküyor. Onun dışında balık burçlarının hayatına aşk ve ilişkiler, evlilikle ilgili hayatlarında zorlandıkları alanda kolaylığın geleceğini, yine ay, ay sonuna doğru zorlanan alanlarda kolaylığın geleceğini ve bunun da ilahi olarak böyle e, tam da çıkmazın içindeyken hani bu ilişki nasıl düzelir, bu evlilik nasıl düzelir ya da hayatıma birini nasıl alacağım diye endişe ederken e, ay sonuna doğru e, evrenden çok e, büyük hediyeler gelebilir bu anlamda. Bir destek, bir yardım gelebilir. E, etkin olan enerjiler, buradaki enerjiler genç enerji değil dediğim gibi, e, olgun enerji olduğu için kuralları ve alışkanlıkları daha katı yapıda olan kişiler. Dolayısıyla değişim onlar için çok zor. Yani bu değişimi göze alan balıklar dahi eski kültürün, eski e, alışkanlıkların ya da örf adetlerin etkisinde oldukları için evliliklerinde ve ilişkilerinde bir e, düzelmeyi bile, bir değişim dönüşümü bile çok zorlanarak yapıyorlar. E, genç enerjilerde bu böyle değil, uyum ve değişim dönüşüm daha kolay oluyor ama e, dediğim gibi kırk yaş üzerindeki kişilerde değişim dönüşüm çok zor olabiliyor. Eski enerjilerden, eski bilinçaltı kodlarından, kayıtlarından kurtulmak ve yeniden bir nefes alıp, bir soluk alıp yeni enerjiyle yeniden bir hayata atılmak imkansız gibi gelebiliyor. Ama imkansız olmadığını, belki zor olabilir ama imkansız olmadığını çok net söyleyebilirim. Bu çalışmaları yapıyoruz, uzun da sürse bu değişim dönüşümü başarabiliyoruz. Dolayısıyla siz de bundan vazgeçmeyin. Bugüne kadar devam eden e, Sıkıntılı alışkanlık gereği, mecburiyetler, zaruriyetler gereği devam ettirdiğiniz ilişkinizin, evliliğinizin içinde bir değişim dönüşüm yapmayı deneyin. Yapamıyorsanız ilişkiye bakış açınızla ilgili bir değişim dönüşüm yapın. Mevcut ilişkinizi hala düzeltemiyorsanız o ilişkinin size katkılarını veya sizin o ilişkiye katkılarınızı bir inceleyin derim. Mutsuz olun, olduğunuz bir ilişkide ömür boyu bir arada kalmak zorunda değilsiniz. Kendi varlığınızın, kendi varoluşunuzun e, potansiyellerini görmek için ve mutluluğu tadabilmek için e, elbette ki bu e, enerjileri değiştirmeniz gerekiyor. Genel olarak çok fazla aşk ve duygu kartı çıkmadı. Bir tane çıktı, o bir tane de göze alan, bu değişim dönüşümü göze alan balıklar ve bulundukları ilişkinin içinde mutsuz olduklarını fark edip aşka, sevgiye kendilerini açan balıklar, onlar da sanki bir otoriteden onay bekliyor gibi. Çünkü eski enerji. Ee, eski enerjide şöyle oluyor. Kişi kırk beş yaşında bile olsa, kendi özgür iradesiyle bütün kararları alabilecek yaşta da olsa, atıyorum altmış beş yaşındaki annesi ya da yetmiş yaşındaki babasının sözü onun için hala çok katı ve sorgulanamaz durumda olduğu için oralardan onay alma ihtiyacı duyabiliyorlar. Yani bu eski enerjide yetişip büyüyen bu yaş grubundaki insanlarda bu yüzden değişim dönüşüm zor. Bu bakış açılarını terk ettiğimizde, bu eski enerjiyi bıraktığımızda enerji gerçekten hafifliyor ve artık neşeli, mutlu, coşkulu dolu e, ilişkilere yelken açabilecek durumda olabiliyoruz. Burada genel enerjileri söyledim. Şu enerji, bu enerji ve bu enerjide olan balık burçları var. Bakalım diğer enerji kartlarımız <laughs> nasıl destek atacak dedim. Kaygı dedi. Evet, işte buradaki gibi. Kaygılı olan balık burçları var. Şüpheleniyorlar. Partnerlerinden şüpheleniyorlar. Güven duygusuyla ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Dolayısıyla burada da sabaha kadar pencerenin kenarında uykusuz bekleyen, burada da yatağında bir türlü uyuyamayan balıklar var. Kaygılısınız balık burçları. Bu kaygılardan kurtulmak için çalışma yapmanız gerekiyor. Bir kere önce o kaygı, korku ve endişelerinizden özgürleşmeniz gerekiyor.
Kendi üzerinize değer çalışmaları yapmanız gerekiyor. Her zaman söylüyorum. Bütün yükselişimizin önündeki en önemli inanç, değersizlik inancı. Bunu bir tek bu inancı bile değiştirip dönüştürmeniz hayatınızda mucizeler yaratabilir. Daha onlarca, yüzlerce inanç kalıbı var ama en önemlisi değersizlik e, inancı ve değersizlik kalıbı. Böyle bir hayatı kendimize mahkum edebiliyoruz. Mutsuz, e, nursuz, enerjisiz, e, neşenin olmadığı, suratların asık olduğu, eleştirinin, şikayetin olduğu bir ilişkiye böyle sanki bir cezalandırma gibi kendimizi mahkum ediyoruz. Halbuki bu kaygılar, endişelerden özgürleşip ne istiyorsak, nasıl bir ilişki istiyorsak, nasıl bir hayat istiyorsak o hayata yelken açmamızın önündeki engelleri, bariyerleri kaldıracağız. Engel de biziz, bariyer de biziz. Bunu da bilin. Hiç kimse bize engel, bariyer olmuyor. Bizim inanç kalıplarımız engel ve bariyer teşkil ediyor. Bunları ortadan kaldırdığımızda önümüz açık oluyor ve yolumuza devam edebiliyoruz. Kaygılı olan balık burçları var. Güvensizlik hissi yaşıyorlar. Samimiyet kartı çıktı. Samimiyetlerin sorgulandığı bir süreç yaşıyor olabilirler balıklar. İlişkilerindeki samimiyeti sorguluyor. Bakın burada da, burada da, burada da. Yani balık burçları ilişkileriyle ilgili şüphe yaşıyorlar, kaygı yaşıyorlar, endişe yaşıyorlar ve bu ilişkinin samimiyetini sorguluyorlar. Bu sorgulamanın sonunda da hatta şuradaki enerjiyle e, bunun e, güvensiz olduğunu ya da e, samimi olmadığına karar verip belki o ilişkilerden, o evliliklerden, o uzun birlikteliklerden e, kopabilme başarısını gösterip kendilerini yenileyip dönüştürüp değiştirebilecek güce erişecekler. Hemen bakıyoruz ne dedi meleklerimiz? Uyanış kartı geldi. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. En önemli mesaj buydu zaten. Meleklerimiz açılımı bu şekilde desteklemiş oldu. Burada hep başkaları üzerinden şüphe duyup, güvensizlik duyup, kaygı, endişe duyguları, samimiyetin sorgulanması gibi düşük frekanslı enerjilerle kendi hayatlarını kendilerine zehir eden balıklar var. İlişki ve aşk konusunda inanılmaz gerginler, güvensizler, kendilerini emniyette hissetmiyorlar, sevgi ve mutluluk içinde hissetmiyorlar. İçinde bulundukları ilişkinin içinde huzursuzlar. Mutlu değiller, huzursuzlar. Ve burada diyor ki kendin olman önemli. Değersizlik duygusuyla ilgili söylediğim çalışmaları yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Kendinize dönün bir, karşı tarafa odaklanmaktan vazgeçin. O ne yapıyor, nasıl davranıyor, nasıl konuşuyor, ne söylüyor bırakın. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Hayatınızın bundan sonraki aşamasında ne, nasıl bir ilişkinin içinde yer almak istiyorsunuz? O forma siz dönüştüğünüzde karşı tarafta dönüşüyor. Eğer karşı taraf buna dönüşmezse zaten yollar otomatik olarak ayrılıyor. Evren bize buna mecbur bırakıyor. Çünkü frekans titreşimlerimiz değiştiği an biz birbirimizden zaten ayrılırız. Bir taraf yükselişteyken öbür taraf eğer alçalıştaysa zaten aynı titreşimde olmayacaklar için ayrılıklar gerçekleşecektir. Bu tarz bir ayrılık da zaten en hayırlısıdır. Bu iki enerji bir arada durması imkansız zaten. Balıklara genel olarak bu açılımın sonunda tavsiyem, alanınızda çok fazla negatif enerji var. İçinde bulunduğunuz ilişkiye karşı güvensizlik, endişe ve kaygı duyguları besliyorsunuz. Bunların tamamı düşük frekanslı enerjilerdir. Ve bu ilişkinin samimiyetini sorguluyorsunuz. Bu sorgulama süreciniz bittiğinde, ki Haziran'ın sonlarına doğru bu süreç bitecektir. Cesaretle adım atıp, cesaretle kendi isteklerini ortaya koyup bu uğurda yoluna devam edecek olan balıklar var ve evren bu alanda size bir kolaylık sağlayacak ay sonuna doğru. Sezgileriniz artacak, bakış açınız farklılaşacak ve bu alandan çıkıp mutluluk, coşku, uyum ve sevgi odaklı, bolluk bereket içinde bir hayatı seçebilecek e, alanı, boşluğu kendinize yaratmış olacaksınız. Şu an alanda hiçbir boşluk yok. Bakın her yer kaygı, endişe, korku dolu ve samimiyetsizlik dolu. Bu alanda boşluk yok. Ancak bunlardan arındığınızda bu alanda bir boşluk yaratılacak ve evren o zaman size ilahi olarak yardımını da göndermiş olacak sevgili balık burçları. Ee, yine burada duyguları çok yüksek görmedim. Aşkı, sevgiyi görmedim. Daha çok düşük frekanslı enerjiler gördüm. Balık burçları, e, beni dinleyen balık burçları buradaki enerjiyle rezone oluyorlarsa biraz sonra yapacağım e, kısa enerji çalışmalarına katılmalarını tavsiye ederim. üç dört dakikalık çalışmaya. Çünkü bu alanı süpüreceğim. Bu alandaki etkilerin sizde de olduğunu düşünüyorsanız e, o üç dört dakika daha videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi balık burçlarının e, Haziran sonuna kadar olan enerjileri, aşk, ilişkiler ve evlilikle ilgili enerjileri genel olarak bu şekildeydi.
Açılımın burada sonuna gelmiş bulunuyorum. Videonun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Bu çalışmaya katılmak istemeyenler şu anda videodan çıkabilirler. Niyete dahil olmak isteyenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Niyete dahil olmak için kanalıma abone olabilir, beğeni atabilir veya yorumlarda deneyimlerinizi paylaşabilir ya da evet yazabilirsiniz. Hadi bakalım şifa çalışmasına katılan balıklar için biz devam edelim. Öncelikle derin birkaç nefes almanızı isteyeceğim. Derin birkaç kez nefes alarak şuradaki enerjiyi bir serbest bırakalım. Çok fazla düşük frekanslı enerji var. Kaygı, endişe, korku, kaybetme korkusu, samimiyetsizlik, bir sürü enerji var balık burçları. Çok fazla negatif var alanınızda. <clears throat> Nefesinizi verirken bu negatif enerjilerden de özgürleştiğinizi imgeleyin. Onların sizden akıp gittiğini düşünün. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerji o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesi ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyeti ile kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen tüm kolektife niyetle aşk, evlilik ve ilişkiler konusunda bilerek ya da bilmeyerek yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, kendimi olduğum gibi rahatlıkla ve özgürce ifade edebildiğim, sadakat ve dürüstlüğün ön planda olduğu, sevgi ve güven dolu, mutlu, huzurlu, uyumlu, neşe, coşku ve heyecan hissettiğim, sevip aynı zamanda sevildiğim, takdir ve kabul gördüğüm, aşkın, ilişkinin, evliliğin hayatıma akmasına izin vermeyen tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, yeminlerimin, seçimlerimin, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin ve datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor Daha evvel aşk ve ilişkiler alanlarımda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarında ilahi olarak hakkım olan sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasını seçiyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanlara şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.